Benzer elleri. Şefaate çağırır mı bu kemter kulu? Ağladı gözlerim dindiremedim. Ne güzeldir babamız selam kapısının, oradan girer acıların hepsi. Yalın ayak başım açık tavaftayım. Ağladı gözlerim dindiremedim. Yedi defa tavaf ettim dönerek, yandı barem ciğerlerim yanara. Altın olup beytim can fedam olsun. Ağladı gözlerim dindiremedim. Merven ile ol sen evanın arasın, orada kabul olur acıların duası. Yardım et Allah'ım, sabır ver bari. Ağladı gözlerim dindiremedim. Ne güzeldir Beytullah'ın örtüsü, ayette yazılmış onun yazısı. Arşa yükseliyor lebbeyk sesi. Ağladı gözlerim dindiremedim. Efendim lütfuna çağırdın geldim, çok şükür emrine murada girdim. Nurlara gark olmuş yüzlerim sürdüm. Ağladı gözlerim dindiremedim. Daima gıybetin zikir edersin, şeriat yoluna doğru gidersin. Hakkın rahmetine umut edersin. Kalkıp saharlarda desene ya. Niçin beş vaktin olmasın kayım, hakkın azabından korkmasın daim. Geceleri kayım, gündüzler sayım. Kalkıp saharlarda desene ya.
Beratını istersen yalvar Mevla'ya, eyvah genç ömrümde geçti havaya. Sahar vakti kuşlar ile duaya, kalkıp saharlarda desene ya. Saharlarda kalkın hep kılsana kazana, kazasın olana verirler ceza. Kazalar hakkında vaazlar kezayı, kalkıp saharlarda desene ya. Günahın çoğu sana belanı buldun, gaflet uykusuna niye aman daldın? Cennetlim diye berat mı aldın? Kalkıp saharlarda desene ya. Gele insan olun eyleme beter, çekilir kervanlar olmuşlar kater. Baksana kuşlara hak deyin öter, kalkıp saharlarda desene ya. Beratını alan derviş gülmez mi? Sahar vakti gözyaşların silmez mi? Hüsnünün ceryanı size gelmez mi? Kalkıp saharlarda desene ya. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.
Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık. Bundan sonra bir Kur'an.